Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, Burak'la birlikte Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Burak, bu arada hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bu videoya kaç like bekliyorsun?
En az 100 like bekliyorum. Abone sayısına göre biraz fazla ama bir tane videonu görmüştüm. 12.000 izlenmişti. Arkadaşlar benim kanalımın linki yorumlarda olacak. Çağatay koyacak oraya.
Evet. Oradan da gidip Burak'ın...
Şimdi başlayalım istersen Çağatay.
Evet.
Hazırımı vereyim.
Ve bu arada arkadaşlar yorumlara çekmemi istediğiniz videolar varsa eğer söyleyebilirsiniz. İmkanım oldukça ben size video çekmeye çalışacağım.
Bu arada beni aldı.
Şu Crow çok sıkıntı. Atlayacak o üstümüze. Onu bekliyor.
Bu arada çekilişimiz olacaktır. Hesap çekilişi. Benim kanalımda hesap çekilişi olacaktır. Takip etmeyi unutmayın. Aynı zamanda Çağatay'ınkini de unutmayın takip etmeyi.
Evet. Ve yedik galiba. Yok, yemedik. İyi.
Yemedik. Çok iyi.
İyiyiz.
İyiyiz. Gol yemedikçe sorun yok. Dikkat oraya.
Ah, son anda atladı. Ultiyi bastı.
Benim biraz internet kasıyor da.
Sıkıntı olmaz umarım. Bu arada şuna dikkat edin.
Dikkat.
Heh.
Tamam. Mike bende.
Merhabalar.
Mike.
Değil.
Tamam.
Bizim üstümüze atlayacak.
<laughs> Adam yanlış yere atladı.
Ah be, girmedi be.
Bu arada bizim kale boş.
Dikkatli olalım. Buralarda gol yememek çok önemli.
Bu arada arkadaşlar çok konuşmuyoruz. Yani oyuna odaklanmaya çalışıyoruz.
Evet, o yüzden konuşamıyoruz.
Aa.
Anlayışınız için teşekkürler. Aha. Tuttum. Tamam.
Sen artık gidersin. Mortis'sin yani. Biz de kazandık.
Şimdi yes attım.
İşte bu. İlk maçımız böyle tamamlandı arkadaşlar.
Karşıya Kanka durdursana videoyu.
Evet arkadaşlar, geri geldim. Şimdi karakter değiştireceğim.
Ben de değiştireceğim. Ben Crow alıyorum. Sen ne alıyorsun Çağatay?
Ben bu sefer ne alıysam? Ben bu sefer Colt alacağım.
Tamam. Biraz önceki maç çok güzeldi. Çok eğlenceli geçti.
Evet. İnşallah bu da öyle geçer.
Bizi Poco ile Colt'lar.
Evet.
Tabii kupa kasmak da o kadar kolay bir şey değil bu kupalarda. Ne de olsa 650-700 kupalarda oynuyoruz.
Aynen.
Ah, atamadım be.
Allah. Adam iyi yaptı. Arkadaşlar düşünseniz bunlar YouTuber'mış. Böyle çok iyi oynayan. <laughs> Biz de onları yeniyormuşuz. Değil mi? Bu arada Frank çok noob ya. Çünkü
YouTuber'ların klanlarına da artık girilmez yani. Kulüple ilgilenmiyorlar. En iyisi kulüple ilgilenenlerden.
keşke bir ultim de olsaydı.
YouTuber olmasına gerek yok yani.
Ve bu arada arkadaşlar kulüp demişken benim kulübüme de katılmayı kesinlikle unutmayın. Çağatay Ailesi yazarsınız kulübe. Oradan çıkarım.
Evet.
Hayır.
Oo, bu arada Gale çok iyi oynadı.
Tut. Hadi.
Hadi ah be.
Ah be. Neyse ultim var. Şimdi onları yendireceğim.
Ama bizim gol atmamız lazım.
Adam onları atıyor. Çok ne kadar da güzel. Bu arada galiba bu maçı kaybettik.
Çok kötü oldu.
Evet.
Güzel.
Yes. Frank adamsın be. Frank'i de tanımıyoruz ama çok iyi oynuyor bence. Bizim.
İlk başlarda böyle şeydi de. Oo.
Çok iyi.
Hatta
Golümüzü de attık ha.
iyi iyi.
Uzatmalara götürürüz. Yenileceğimiz maçı çevirmemiz çok güzel olur gerçekten.
Aynen. Ben biraz uzaklarda durayım da.
Evet, baskın yaptım. Hadi. Çağatay tuttun mu? Tuttum.
Tuttum.
Tamam hadi.
Git sen. Git oraya.
Orada Poco olduğu için pasla. Aa, bana paslama, bana paslama.
Öleceğim.
Tamam. Orayı aldım. Hadi.
Yes.
Helal be.
Evet.
Çok iyi çevirdik. Çok güzel bir maç.
Aynen. Evet arkadaşlar. Videomuz bu sefer bu kadar olsun. Yani bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Bay bay.
Bay bay.